Şöyle oturun, oturun. Oturun. Ben oturuyorum. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Biz de gayet iyiyiz. Zaten Ankaralıyız, burada okuduk. Burada büyüdüm hatta ben. Buraya tekrar geldim, güzeldi.
Ben de.
Sesiniz zaten geliyor değil mi şöyle?
Geliyor mu sesi?
Gayet net geliyor. Adınız ne? Adınız soy isminiz?
Tevfik.
Soy isminiz Tevfik Bey?
Ceritoğlu.
Ceritoğlu.
Cerit.
Cerit. Kökeni bir yere dayanıyor mu? Nereden geliyor?
Dayanır Cerit Kale'ye.
Cerit Kale.
Keskin.
Keskin, Kırıkkale.
Evet.
Peki yani orada bir beylikten gelen bir şey mi bu?
Bir Ceritler var.
Cerit, hani ben Cerit'i biliyorum da Cerit'i bilmiyorum.
Bir Avşarlar gibi bir boy.
Ha, bir boy bu.
Evet.
Peki yaşadınız mı hiç Kırıkkale'de yoksa?
Hayır.
Hiç yaşamadınız ama küçük orada. Öyle mi?
Küçük orada, evet.
Küçük orada. Burada nerede yaşıyorsunuz?
Eryaman.
Eryaman'da. Eryaman'da yaşıyorsunuz. Kimlerle yaşıyorsunuz? Hanede kimler var?
Eşim var.
Eşiniz var. Çoluk çocuk var mı?
Var İstanbul'da.
Onlar İstanbul'da okuyorlar mı? Ne yapıyorlar?
O İstanbul'da okuyor, doktora yapıyor.
Doktora yapıyor. Kızınız mı, oğlunuz mu?
Oğlumuz.
Oğlunuz. Ne üzerine yapıyor doktorasını?
Mimar.
Mimarlık. Peki siz ne işle meşgulsünüz?
Ben satış yöneticisiyim.
<clears throat> Peki şirket, ne şirketi?
Soğutma ünitesi üzerine çalışıyor.
Kaç endüstriyel.
Endüstriyel.
Uzun süredir bu işi yapıyor.
89 yılından beri satış yöneticisiyim.
Peki eşiniz çalışıyor mu şu anda? Yoksa kendisi ne işle meşgul?
Çalışıyor. Kendisi yönetici asistan.
<laughs> Başka bir şey mi diyordu acaba?
<laughs> Hayır, o demiş.
Şeyiniz var.
<laughs> Ben buradayım diyor.
İsminiz nedir? Duygu. Duygu. Siz bir kere daha isminizi alabilir miyim?
Tevfik.
Tevfik Bey. Peki hobileriniz neler? Neler yapmaktan hoşlanırsınız?
Fotoğraf çekmek.
Profesyonel olarak mı? Nasıl bir
AFSAD'da eğitimler alıyorum. Atölyelere katılıyorum. Bunun yanında tiyatro yapıyorum.
Tiyatro yapıyorsunuz.
Amatör.
Nerede yapıyorsunuz?
Ankara'da geçen sene oynadık. Ondan önceki sene de oynadık. 3-4 oyun oynadık. Bir topluluğumuz var. Fakat Ankara Müzikal Tiyatrosu.
Topluluğunuzun ismi nedir? Müzikal yapıyor musunuz peki? Yani konser yok sadece.
Hayır, şarkı söyleyerek oynuyoruz. Ya da playback yapıyoruz.
Şarkı. Peki. Oyununuzun adı neydi? Yani aynı
Bir yaz gecesi rüyası Shakespeare.
şey. Peki sizi hayatta kaygılandıran şeyler var mı?
Hayatta kaygılan.
Ya da hobi denilebilecek bir şey, kaygılanacak, hobiniz olmuş bir şey var mı?
Ben geçen bunu da düşündüm. Sordum hatta ben neden korkuyorum diye. Hiç bulamadım.
Kendi kendinize sordunuz yani.
Sordum sordum.
Ben de sorarım bazen.
Bir şeyden korkayım istiyorum çünkü.
Neden böyle bir şey istiyorsunuz?
Aslında son zamanlarda şeyden korkuyorum. RTE'den. E'den, evet.
O gerçekten fobi var.
Sizin sormak istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar Tevfik Bey'e?
En çok ne kızıyorsunuz hayatta diyeyim?
Aptal yerine konmak.
Peki en hoşunuza giden, yapmaktan en çok keyif aldığınız şey?
Fotoğraf çekmek.
Ha.
Nasıl fotoğraflar çekiyorsunuz peki genelde?
Doğa bir de sokak fotoğrafçılığına soyundum.
Soyunun.
Evet.
Başka bir sorunuz yoksa ben Tevfik Bey'i arkaya alacağım. Arkadaşlarım bahsedecek. Ben de seyircimize bahsedeyim nasıl bir şey yapacağımızı. Ben sizden masa ve sandalyenin geçtiği bir mekan isteyeceğim. Konuğumuzla beraber o geçen mekanda bir oyun kuracağız. Çıkış noktamız mekan olacak. Bu masa ve sandalye nerenin masa ve sandalyesi? Tunalı. Göbekli masa sandalye. Evet. Var aslında kafeler falan, doğru söylüyorsun. Başka?
McDonald's'ı.
Hiç duyamadım, özür dilerim.
McDonald's'ı.
McDonald's'ı. Karnı acıkmış annesi. Bir dakika, kıraathane. Evet. Nikah masası.
Kumar masası.
Özlem Çağan o sizin fanteziniz. Hiç görmedim ben.
Kumar masası.
Kumar masası.
Hastane kafeteryası.
Kumar masasını cebime aldım. Devam edelim. Cinayet masası. Balkon, siz de para verdiniz, söyleyin. Ne? Kırmızılı beyefendi biraz sonra. Çay bahçesi. Ta orada. Evet. Ben cebime ne koymuştum? Kumar masasını koydum, o zaman başlayalım. Üçten geriye doğru sayın, performansımız başlasın. Çok güçlü Ankara.
Ne oldu? Ece'nin yaptığını gördüm ya. Ne Ece'nin ya Tevfik'in. Gördün mü?
Ne yaptı ya? Ne yaptı ya?
Bütün ruletlerin, kağıtların hepsini tek tek fotoğrafını çekiyor ya.
Allah Allah ya.
Neymiş? Soyulmuş fotoğrafı.
Tevfik soyulmuş mu lan, ben hiçbir şey anlamadım.
Abiciğim fotoğrafa soyulmuş adam. Bütün kumar şeylerini, alet edevatının hepsini fotoğrafını çekiyor. Sergi açacakmış.
Oğlum yasak lan. Merhabalar. Allah.
Yok mu?
Ne?
Drink.
Abi sen ne diyorsun adam?
Ne açıdan?
Ne bileyim cebel neydi?
Cebri.
Cevrit ya. Sağ ol Rahmi. Sağ ol ya.
Afiyet olsun abi.
Seninle bir şey konuşmam lazım Rahmi.
Geldim abi, hemen geldim.
Masalar fotoğraflar mı çekti?
Çektim abi.
Sebep?
Çırılçıplak. Bir anda çekmiş.
Çırılçıplak rulet, rulet, Aa, bir anda gözüme geldi rulet, sen çırılçıplak. Neden?
Bakıyor musun hala?
Ne ya o?
Gidiyorum ki.
İyi akşamlar. Kumarhanenin müdüresiyim. Sizden bir ricam olacak.
Buyurun efendim.
Rulet masasını kahve masası gibi kullanmazsak çok sevinirim. Biraz daha kenarda içeceklerinizi içerseniz biraz sonra büyük bir oyun başlayacak. Katılımcı mısınız?
Büyük bir oyun mu? Tabii ben de katılımcıyım. Tamam mı? Katılırız, katılırız.
Yalnız çok büyük ve çok riskli bir oyun.
Rulet mi poker mi?
Buyurun.
Oo, ruletin büyüğü de iyi olur ha. Sen makineyi hazırla.
Eğer pokerde daha iddialıyım derseniz iddialıyım.
Ben daha
Siz Recep Tayyip Erdoğan'lıdır değil mi?
Rulet.
Bence şöyle yapalım. Bir posta poker döndürelim, ondan sonra ruleti getirelim ya.
Peki oldu.
Kumarhane sizin değil mi?
Yaklaşık bir dakika sonra başlayacak.
O zaman bana bir müsaade.
Hazır.
Midem kazındı azıcık bir şeyler.
Hoşlandın mı date'den?
Drink'ten hoşlandım da ben bu adamların paralı olduğuna inanmıyorum. Ya bence biraz bahsi arttır, arttır, arttır. Donlarına kadar alalım Recep'ciğim.
Ses Donu.
Ne gitmesi?
Tevfik abi, seninle bir şey konuşacağız. Hanımefendiye bir müsaade et. Sen özel.
Evet.
Tamam ben de gidip dışarıda içerim.
Abi inanmıyorum, bu anlattıkların doğru mu ya?
Sen ne diyorsun ya?
Ben var ya 14 yıldır burada çalışıyorum, böyle rezillik görmedim ya.
Yemin ederim ben de onu diyorum. Sen kaç yıldır çalışıyorsun lan burada? Ne oldu lan?
Ben yeni geldim.
Yeni mi geldin?
Ha.
Adam bunlar.
Vallahi.
Ha.
Böyle bir şey olur mu ya?
Hepsini.
Evet. Arkadaşlar sessiz olun, sessiz olun.
Oh maşallah abi.
Sessiz olun. Müşterinin yanında size el vermek istemedim ama biraz önce burada oturan kodaman adamı siz gördünüz değil mi? Şimdi onu büyük bir oyuna alacağız. Sizden müşteri gibi davranmanızı istiyorum.
Olmaz, beni gördü yemez yani.
Kılık değiştiremez misiniz?
Gideriz.
Siz bu oyuna var mısınız?
Var.
Tevfik abi, benim planım ne biliyor musun? Gel sen buraya, ben gibi oyna, ben geçeyim oraya, sen gibi oynayayım.
Tamam.
Bak sen benim işimi yapacaksın ha. Ben senin işini yapayım.
Tamam.
O zaman gelsin araya alalım.
Adamı içiriyoruz ve parasını alıyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Evet, anlaşıldı.
Şey, sizin yanınızdaki adam bugün boş mu?
Boş.
Konuşurum ben.
Parolamız RTE.
Bu ruletin tek efendisi.
Korkarım Silivri'ye.
Yürüyün bugün. Benim kızım orada doktora yapıyor.
Evet.
Evet. Hayır.
Kartları dağıtıyorum.
Buyurun buyurun. Rulette
Affedersiniz, burası kıraathane değil, kartları ben aldım.
Ay sen niye oradan oraya geçtin tatlım?
Ben o değilim.
O değil.
Kart isteyen var mı?
Tamam.
çok değişik bir teknikle oynuyorsunuz.
Res.
Resmen ne oldu? Daha kart aldım.
Ya benim gibi oynama. Kendin gibi oyna.
Ha, ben seni...
Pardon, oyuna geç kaldım. Bir sonrakine ben de katılacağım.
Tekrar.
Tek.
Tek tek.
Üçlü var, üçlü var, elinde üçlü var.
Bop.
Ya kulüp oynar da.
Anlamıyorum ama anlıyor gibi davranıyorum.
Bop.
İyi bok. Görüyorum.
Neydi?
Görüyor musun?
Değişik bir kumarhane ya.
Abi benim gözüm deklanşör gibi delici ya.
Aç.
Açtım.
Aç.
Bırak. Bırak.
Gözümün küçük kötü gidiyor. Ben şimdi alayım.
Arkadaşlar gayet iyi gidiyor.
Gayet iyi gidiyoruz. Ben bunu tuvalette kıstırdım. Tevfik, merak etme. R, D, E.
5 dakika sonra gel. İyi gidiyor hayatım.
Sana bir şey söylediler mi?
Ha, hiçbir şey öğrenemedim.
Boş musun diye sordular.
Sana mı bana mı?
Bana.
Sana boş musun diye sordular. Sen ne dedin?
Evet. Dolu olduğunu söyledim.
Seninle doluyum tabii ki tatlım. Sen de benimle. <laughs> Yalnız bir şey soracağım. Ben buranın hiç güvenli bir yer olduğunu düşünmüyorum. Polis polis basmaz değil mi?
Yok. Niye bastın? Bir şey mi yapıyoruz?
Hayır, vesikam yok da o bakımdan.
Niye?
Tevfik seni çağırıyorlar dışarı.
Biliyorum.
Şşş, bana bak ben güzel işliyor ha. Seni yarın ben ağzını yırtayım.
Sen biraz daha koy.
Ben biraz daha kaybedeceğim. Ondan sonra kaybettiğim yerden toparlayıp onların hepsini.
Ben şimdi sana evi görüyormuşum gibi onu soracağım.
Tamam tamam.
Tamam.
Ya bu az.
Evet. Dışarıda kokteylimiz var. Katılmak ister misiniz?
Ben
Kokteyl.
Tevfik için.
tatlıyım.
Ben
Evet. Arkadaşlar, asıl amacım Tevfik'i bitirmek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Sen çok gergin, içtin mi onu?
Ondan intikamımı alacağım. Bu hisseleri kumarhanenin yarı sınavından alacağım. Onu oynatın ve kaybetmesini sağlayın.
Lan buna kadar bu hırsın niye böyle bu? Niye böyle?
Anlaştığımız gibi değil mi her şey?
Her şey anlaşıldı.
Bunu belki herkes de anlar.
Ben seninle anlaşmamış mıydım?
Anlaştık mı?
Anlaşmış olmamız lazım.
Oğlum ben
Fişekleyim, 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 fişekleyim.
Ya şurada dışarıda arabayı yanlış yere park etmişler. Allah Allah, iyice trafik sıkışmış bir şeyler olmuş burada ya.
Allah Allah.
Patron sana söylediğim gibi ha. Ona göre oyna.
<laughs> Ya şaka yapıyor herhalde. Benim arabam mı acaba ya? Benim arabam mı?
Tevfik, getir oğlum parayı konuşacağız. Lan sen nasıl bir insan? 5 lira mı kazandın lan? He? 5 10 lira kazandın. Bir de 1 lira diyor. 12 lira mı? He? Lan örtülü ödenekten para çıkarıyor gibi çıkarıyor yeminle.
Evet, yeni oyuna başlıyoruz.
Evet.
Masayı şöyle çevirince rulet oluyor. Evet. Rulet için diğer müşterilerimiz hazır mı?
Ben gidip bir bakayım.
Gidiyorum.
Evet, bahisler açılmıştır. Lütfen pullarınızı yerleştirin.
Açıldı. Ben 6 liranın hepsini koyuyorum.
No more bet. Thank you, merci, teşekkürler.
Bütün sene.
Bahisler kapanmıştır. Niye koymadım, bahisler kapandı. Çeviriyorum. Siyah 18. Kasa kazandı.
Ay polis ya.
6 liram vardı, onu da aldım ya.
Son bir.
Bahisler lütfen. No more bet. Thank you, merci, teşekkürler.
Ha benim numaram geldi. Para çektim de gideyim.
Kırmızı 21, kasa kazandı.
Amirim içeride operasyonu başladı.
30 saniye.
Keserma, tamam.
Burada bir şeyler var.
Operasyonu başlatıyorum.
Başladın.
Evet, burada bir şeyler dönüyor. Ama sadece benim başımda dönmüyor. Seni de yakacağım Tevfik. Seni de! Hayır, hile yok. Her şey Tevfik'in yüzünden oldu.
Lan senin adın Tevfik mi?
Aaaa! Polis amirim.
Parayı Burada böyle.
Abi olsun, hatıra olarak kalsın.
Ağzınıza sağlık. Medeni cesaret. Sıra geldi son oyunumuza. Son oyunumuzun adı Yazar.